Altı yüz doksan altı. doksan altı yirmi. Yapayım.
Ama şimdi yok. Bir dakika.
Baklavayı da getirin de burada yiyelim çayla.
E yani bu tahtalara lazım olmaz mı?
Daha çay yok mu? He.
Bunlar çürük çürük zaten atacak onları.
Çay hazır değil ki.
He.
Bir, bir nevi tek orayı bir tek şey
E ben bunu yapardım ama ben kalın
Çeksene beni.
Kimi?
Beni çek.
kütükleri üç tane yapardım.
Elini çek, elini.
Tamam yok çekeceğim çekeceğim sen
Elini
Kalın ağır yanıyor.
çek.
çek, canlı yayın.
Tamam. Bir dakika dur.
Tane ağacı olacak o.
Ha.
Yo, ne ağacı oluyor,
Elini çek.
Tamam hala.
ağır yanıyor. Yanar Yani sabaha kadar yanar sönmez.
Canlı canlı yayın.
Hala kimse yok ki zaten.
Ne?
<laughs> Kimse yok ki.
O sırada bak o kayda geçecek.
Ne?
He tamam.
O yüzden.
Çok önemli bir kayıp.
Anladın mı?
Hı hı.
Şuradan biraz daha bakayım.
Ay dağlar ne güzel dönüyor. Bak şurası aşağı inmiş.
Bak bak ne kadar güzel görünüyor.
Ha, bende internet yok ama İbrahim.
Tamam olunca gelir hala.
He tamam.
Ben attım gelecek zaten.
Hiç kimse yok, görüyor musun? Nerede bu millet?